kırktan fazla cinayetin bizzat sorumlusu. Kendi patronunu gözünü kırpmadan öldüren, sadakat yeminleri eden adamlarını bile bir çırpıda ortadan kaldıran bir katil. Amerikan mafyasında cinayet bir gelenekti. Fakat bazıları için bu neredeyse bir tutkuya dönüşmüştü. Ve şimdi karşınızda işte bu katillerin belki de en acımasızı Albert Anastasia. yirmi beş katlı bu lüks otelin önüne yanaşan araçtan Amerikan mafyasının en korkulan adamı iner. Albert Anastasia. Sokaklarda beş yüz askeriyle korku salan, işlettiği cinayetlerle tüm şehri hizaya sokmuş bir mafya patronu. Anastasia patron olduğunda çoğu alışkanlığını değiştirmişti fakat her erkek gibi berberine sadakati tamdı. Şoförü aracı otelin otoparkına çekerken Anastasia berberinin yolunu tuttu. Don Anastasia berber koltuğuna iyice yerleşti. Arkasına şöyle bir yaslandı, rahatladı. Berberi tıraş kremini sürerken o gözlerini kapattı. Neticede patron olmak stresliydi ve stresli geçen günlerden sonra bu dinlenme biraz olsun iyi gelmişti. Ve derken içeriye yüzlerine bağladıkları kumaş parçalarıyla bir grup silahlı adam girdi. Berber dehşet içinde geri sıçradı. Don Anastasia da olanları fark etti. Giriş kapısı aynanın tam karşısındaydı. Dolayısıyla Anastasia o anın paniğiyle aynaya doğru saldırdı, yani tetikçilerin yansımalarını gerçek zannetti ve bu sebepten dolayı kendini savunamayarak kurşunların hedefi oldu. Açılan ateşle Don Albert Anastasia kafasından ve sırtından aldığı ölümcül yaralarla hayatını kaybetti. Ve böyle kanlı bir patrona yakışan aynen böyle kanlı bir ölüm olmuştu. Ama akıllarda tek bir soru vardı. Böyle güçlü bir patronu, bu denli korkulan bir adamı, New York'ta bir ordu katile liderlik eden bir katili kimler neden öldürmüştü? Hadi gelin bu sorunun cevabını ararken Anastasia'nın hayatına da yakından bir bakalım. Albert Anastasia'nın esas adı Umberto Anastasio'ydu. yirmi altı Eylül bin dokuz yüz ikide Kalabria'nın bir balıkçı kasabasında doğdu. sekiz kardeşli bir ailenin demiryolu işçisi bir babanın oğluydu. Babasını erken yaşta kaybetti. on iki yaşından beri gemilerde, güvertelerde ağır işler yaptı. Ve ilk fırsatta bu yazgıyı değiştirmeye, bir daha asla ağır bir iş yapmamaya yemin etti. Şanslıydı ki çok geçmeden büyük bir fırsat kendini gösterdi.
bin dokuz yüz on dörtte bütün dünya Birinci Dünya Savaşı'nın pençesindeydi. İtalya en güçlü yanı olan donanmasını derhal devreye soktu. İşte kimi kaynaklara göre bu savaş gemilerinden birinde, kimilerine göre ise bir kargo gemisiyle Anastasia ya da o dönemki adıyla Anastasio bin dokuz yüz on yedide New York'a demirledi ve genç Umberto güverteden iner inmez Red Hook Brooklyn'de kayıplara karıştı. İşte bu noktadan sonra Umberto Anastasio ölmüştü ve Albert Anastasia yani bir Amerikalı doğuyordu. Albert derhal küçük kardeşleri Tony, Joe ve Jerry'yi yanına aldı. Dördü Brooklyn'de Red Hook limanını kontrol altına almaya başladılar. Zaten liman işlerine hakimlerdi. En yağlı işleri zorla aldılar. Limanlarda yaygın olan kumara da bulaştılar. Anastasia zar atmayı sevse de yenildiğinde karşıyı hileyle suçlardı ve karşı çıkacak olanlara yumruklarıyla cevap verirdi. Saçtığı şiddet ve öfkesi bu orta boylu esmer genci ayrıştırıyordu. Bu noktadan sonra herkes ondan korkmaya başladı. Diğer işçilerden de haraç kesen Albert bu yolla George Terillo adlı hemşerisinin de dostunu soymuştu. Fakat bunu yediremeyen kabadayı ruhlu Terillo dostu için Albert'a karşı çıktı. Yani geri vites yapmadı ve Albert Anastasia bu adamı kaldırımın üstünde kurşunlayarak ilk cinayetini işledi. Fakat ucuz kurtulamayacaktı. Cinayete şahit olan bir kadın Albert'ın idamdan hüküm giymesini sağladı. Yani Albert'ın sonu on dokuz yaşında elektrikli sandalye olacaktı. bin dokuz yüz yirmi birde Albert Anastasia idamlıkların hücresinde ölümü bekliyordu. Fakat gözünde korku yoktu. Aksine hapiste de sertti ve kavgacıydı. Bu yönleriyle mafyanın dikkatini çekiyor, idamlık olarak harcanmış bir potansiyel olarak görülüyordu. Derken ilginç bir şey oldu ve mahkeme şahitlik yapan Bayan Ficcion'un şahitliğini kabul etmedi. Anastasia ölmeyi beklerken sokaklara hızla geri döndü. Ve ilk iş Bayan Ficcion'un kocasını, yakın zaman sonra da oğlunu öldürmek oldu. Anastasia limanlarda işleri tekrar eline aldı. Zaten kardeşleri, özellikle de Tony, onun yokluğunda limanı kontrole devam etmişti. Sokaktaysa yükselen başka bir gangster, hızla tepeye çıkan Lucky Luciano, Albert'tan iyi bir iş ortağı olacağını düşündü. Bu noktadan sonra Luciano ve Anastasia'nın arasından su sızmayacaktı.
Kardeşi Tony, liman işçileri şube başkanıydı. Limanlar ona ve diğer kardeşlere emanetti. Albert Anastasia ise hepsinin lideri olarak daha büyük resme odaklandı. İlk zamanlar bir içki kaçakçısının korumalığını yaptı ve birkaç suikastten vurularak kurtuldu. Cinayetlerine ise hızla devam etti. Brooklyn limanlarında ona karşı çıkan kim varsa indirdi. bin dokuz yüz otuzda limanlarda hak iddia eden Giuseppe Michello'yu sırtından tam altı mermiyle vurmuştu. Fakat cinayetleri limanlarla sınırlı kalmayacaktı. Dostu Lucky'nin yardıma ihtiyacı vardı ve Albert her daim tetiğe basmaya hazırdı. bin dokuz yüz otuz bir yılında tüm New York'u terörize eden despot mafya patronu Joe Masseria bir kumpasla öldürülmüştü. Cinayeti organize eden Lucky, Masseria'yı korumalı evinden bir restorana çağırtmış, o yemek yerken kendisi tuvalete gitmişti. Bazı iddialara göre bu sırada restorana giren tetikçilerden biri Albert Anastasia'ydı. Tetikçiler patron Masseria'yı delik deşik ettiler. Diğerleri için cinayet işin nahoş, trajik ama zaruri bir parçasıydı. Albert için ise cinayet bir takıntıya, bir tutkuya dönüşüyordu. Ve meşhur öfkesinden dolayı sokaklarda ona The Mad Hatter yani çılgın şapkacı denecekti. Bu lakap Mad as a Hatter yani bir şapkacı gibi çılgın deyiminden geliyordu. Peki neden şapkacılara çılgın deniyordu arkadaşlar? Kısaca şöyle, özellikle on dokuz ve yirminci yüzyıllarda şapkacılar çok fazla cıvayla muhatap oluyorlar. Yani şapka üretirken cıva kullanıyorlar. Dolayısıyla cıva zehirlenmesi yaşıyorlar ve bir takım akli denge bozuklukları yaşıyorlar. Ve dolayısıyla böyle bir stereotip oturuyor. Yani şapkacılar biraz delidir stereotipi. Anastasia'ya da bu lakap işte bu yüzden verilmişti. Çünkü o da bir deli gibiydi. Yani ne yapacağı, hareketleri asla kestirilemiyordu. Yani lakap onun delicesine öfkesini, öfke patlamalarıyla döktüğü kanı ortaya koyuyordu. Ve bilirsiniz normalde bu tip vahşiler yeraltı dünyasında hep belli bir yere kadar ilerlerdi. Fakat Anastasia en güçlü adamla Lucky Luciano ile dost olmuştu. Ve bu hızlı bir yükselişi beraberinde getirecekti. Hızlı ve oldukça kanlı. Lucky Luciano kariyeri boyunca iki büyük patronu yok etmiş, bunu yaparken de Yahudi ve İtalyan katillerden oluşan bir grubu, Cinayet A Ş adı verilen bir yapıyı kullanmıştı.
Luciano ve diğer patronlar bu yapıyı kullansalar da bu tarz katillerle içli dışlı olmak istemediler. Üstelik bunlara söz geçirmek için bunlardan da deli bir adam lazımdı. Ve Lucky Luciano bu iş için Anastasia'dan iyisini bulamayacağını biliyordu. Böylece Albert Anastasia, mafyada patronlar masası için cinayet işleyen bu katiller takımının müdürü ilan edildi. Brooklyn'in Brownsville mahallesinden Cinayet A Ş'nin şefi Louis Capone doğrudan ona bağlı çalışacaktı. Yani Anastasia vur diyecekti, onlar da vuracaktı. Bu arada bu Louis Capone'un Al Capone'la herhangi bir akrabalığı yok. Ve şunu da söyleyelim, tabii ki bu cinayetler Luciano ve diğer patronların çizdiği sınırda kalacaktı. İşte bu tip yollarla F B I'ye göre Anastasia dolaylı olarak Cinayet A Ş'ye otuzdan fazla cinayet işlettirmişti. Ve şimdilerde elini fazla kana bulamıyordu çünkü o da patronlar masasına yaklaşıyordu. Amerikan mafyasında her mafya ailesinin bir patronu ve onun altında tüm şefleri idare eden ikinci bir patron, bir yerde as başkan bulunurdu. Buna İngilizce underboss yani alt patron denir. Lucky Luciano için bu adam Anastasia gibi hızlı bir gangster olan dostu Vito Genovese'ydi. Fakat bir diğer mafya ailesi olan Mangano ailesinde bu pozisyon boştu. Üstelik bu ailenin patronu Vincent Mangano da limanları yönetiyordu. Yani Anastasia'larla aynı işi yapıyordu. Dolayısıyla Albert Anastasia dostunun da desteğiyle Mangano'nun ikinci adamı yani ailesinin underboss'u oldu. Yıl bin dokuz yüz otuz birdi ve Anastasia yirmi yıl bu pozisyonda kalacaktı. Başta patronu Mangano'ya da kanlı hizmetlerde bulundu. Örneğin Mangano'nun müttefiklerini öldüren çete reisi John Bazzano'yu kendi elleriyle buz kıracağıyla öldürmüştü. Elbette Albert Anastasia da bir İtalyandı ve kanlı bir katil bile olsa onun için de aile önemliydi. Anastasia otuz iki yaşında dünya evine girdi. on dokuz yaşındaki Elsa ile evlendi. Bu evlilikten iki oğlu, iki de kızı olacaktı. Ve rivayetlere göre ailesine gangster yüzünü de asla göstermeyecekti. Fakat sokaklar bu kanlı yüzü daha çok görecekti. Cinayet A Ş adlı yapı tetikçilerinden Abe Relis'in çözülüp itirafçı olmasıyla tam anlamıyla iflas etmişti. bin dokuz yüz kırktan başlayarak örgütün tetikçileri Harry Strauss, Frank Abbandando, Harry Maione ve yönetim kadrosundan pek çok isim idam cezası aldı.
Elektrikli sandalyeyi boylayanlardan biri de Anastasia'nın da kirli işlerini gören Louis Capone'du. Bu arada Cinayet A Ş ile alakalı benim bir videom var, detayları oradan izleyebilirsiniz. Ve sonunda iş döndü dolaştı, Albert Anastasia'ya geldi. Neticede savcılık büyük balığın peşindeydi ve Anastasia gibi bir mafya liderini indirmek bu davayı taçlandıracaktı. İtirafçı Reles sıradaki mahkemede Anastasia'yı suçlayacak, onun hakkında itiraflarda bulunacaktı. Üstelik Reles sıkı polis koruması altındaydı. Coney Island'daki Half Moon Otel'in altıncı katında yaşıyordu. Bu otelin birçok katında kendi gibi Cinayet A Ş itirafçıları ve onları koruyan polisler vardı. Yani Anastasia için her şey bitmiş gibi görünüyordu. Ta ki Abe Reles on iki Kasım bin dokuz yüz kırk birde otelin camından uçana dek. Reles'in bu son derece şüpheli ölümü kaçma teşebbüsü olarak yorumlansa da Anastasia paçayı kurtarmıştı ve Cinayet A Ş defteri kanı ona sıçramadan kapanmıştı. Yani kanlı katil Albert Anastasia şimdi New York'ta yepyeni bir defter açmaya hazırdı. Fakat araya ikinci bir dünya savaşı girecekti. bin dokuz yüz kırkların bu ilk yarısı bildiğiniz gibi patlayan bu ikinci büyük dünya savaşıyla sarsılacaktı. Albert Anastasia içinse önemli olan dostu Lucky Luciano'nun fuhuştan otuz yıl hapis cezası almasıydı. Lucky'nin mafya dostları kafa kafaya verdiler ve onu kurtarmanın yolunu patlak veren savaşta buldular. Amerika başta savaşa taraf olmasa da Almanya'nın savaş ilanıyla taraf haline gelmişti. Ve en büyük korkusu New York gibi doğu limanlarından bir Nazi sızması, en azından bir sabotajdı. Ve limanları kontrol eden Albert bu korkuyu gerçek yapabilir ve Lucky için bir anlaşma karşılığında limanları Amerika için koruyabilirdi. Ve nitekim korkular gerçek oldu. dokuz Şubat bin dokuz yüz kırk ikide Normandi gemisi New York limanlarında alevler içinde kaldı. Akla Nazi tehdidi, U-botlar geldi. Amerikan hükümeti derhal limanların gerçek sahibi mafyaya gitti ve Nazi sızmasına karşı koruma istedi. Mafya da tabii karşılığında Lucky Luciano'nun serbest bırakılmasını talep etti. Luciano böylece serbest kaldı fakat İtalya'ya deport edildi. Yerini kısa süreliğine ikinci adamı Vito Genovese'ye bıraksa da Vito da bir cinayet soruşturmasından dolayı New York'tan İtalya'ya kaçtı. Dolayısıyla Lucky'nin ailesi üç numara Frank Costello tarafından devralındı ve bu noktadan sonra Costello aileye liderlik edecekti. Frank Costello aslında aileyi Lucky için idare edecekti ve Lucky'nin Anastasia ile olan ittifakını bu kez kendisi sürdürecekti.
Bu arada kırk yaşındaki Albert Anastasia Amerikan ordusuna da gönüllü olarak girdi ve Pensilvanya'daki askeri liman işçilerinin eğitim çavuşu oldu. bin dokuz yüz kırk dörde dek Amerikan ordusunda tam yirmi sekiz ay bilfiil görev yaptı ve yaş haddinden ötürü terhis edildi. Görevi bitince New York'a dönen Anastasia ilk iş New Jersey'de kendine ve ailesine İtalyan tipi bir villa satın aldı. Bu noktadan sonra bir asker değil patron gibi giyinmeye başladı. Pahalı takımlar, son model arabalar, Anastasia bir basamak daha yükseğe çıkmaya hazırdı. Ama bir engel vardı. Kendi mafya ailesinin patronu Vincent Mangano. Vincent Mangano ağırlığı olan bir patrondu fakat Lucky'ye ve onun ailesinden Costello'ya ikinci adamı Anastasia kadar yakın değildi. Kendi özgül ağırlığı olan bu adam aslarının da kafasına göre iş yapmasını hiç sevmiyordu. Ve bu fikri sebebiyle ikinci adamı Anastasia ile sık sık tartışıyor, hatta bazı söylentilere göre ikili resmen tekme tokat kavga ediyordu. Ve yirmi yıllık sadakatin son kullanma tarihi on dokuz Nisan bin dokuz yüz elli birde doldu. Patron Vincent Mangano bir daha geri dönmemek üzere sırra kadem bastı. Kardeşi Philip Mangano'nun cesedi ise aynı gün Brooklyn'de bulunacaktı. Normalde böyle bir hamle, yani kendi patronunu öldürmek, patronlar masası tarafından ölümle cezalandırılırdı. Yani hiçbir aile üyesi patronunu kafasına göre öldüremezdi. Bunun cezası ölümdü. Fakat Albert Anastasia'nın güçlü dostları vardı. Masanın en büyük diğer patronu Frank Costello'nun desteğine sahipti. Ve İtalya'dan da nüfuzunu sürdüren Lucky Luciano'nun da desteği onun üstündeydi. Dolayısıyla bin dokuz yüz elli birden itibaren Mangano'dan kalan mafya ailesinin patronu haline geldi. Artık lakabı İtalyanca ismi de uyarınca Don Umberto'ydu. Bilirsiniz, patron konumu ciddiyetin, soğukkanlılığın konumudur. Fakat Anastasia'nın patronluğu tam aksi istikamette olacaktı. Mafya dünyasında cinayet çözülemeyen bir çatışmanın istenmeyen ve kaçınılamayan bir sonucu olarak görülüyordu. Fakat Anastasia için bu her soruna verilecek cevaptı. bin dokuz yüz ellilerden itibaren Anastasia'nın serveti ve debdebesi federal hükümetin de dikkatini çekti. Vergi kaçırma suçundan yargılanan Anastasia, şüphelendiği herkesi arka arkaya infaz ettirdi. yirmi beş Nisan bin dokuz yüz elli dört. Anastasia'nın eski koruması Vincent Macri, başında iki kurşunla bir aracın bagajında bulundu.
Bu ölen adamın kardeşi Benedict Albert'e karşı ifade verince ceza ona kesilmişti. Fakat kaynaklara ve rivayetlere göre Benedict de daha sonra öldürülmüştü. iki Mayıs bin dokuz yüz elli beş mahkemenin ifadeye çağırdığı, suçu Anastasia'nın komşusu olmak olan Charles Ferri ve eşi Marion bir daha dönmemek üzere ortadan kayboldular. Fakat Anastasia'nın işlettiği cinayetlerden biri tüm mafya alemini şaşkına çevirecekti. İtalyanlarla ve de mafyayla hiçbir alakası olmayan banka soyguncusu Willie Sutton bir şahidin ifadesiyle yakalanmıştı. Olay doğal olarak Amerikan medyasında, televizyonlarda yer aldı. Yaptığı şahitlikle bu banka soyguncusunu hapse attıran Arnold Schuster bir halk kahramanı haline geldi ve medyada büyük ilgi gördü.
Were you afraid at any time while you were following him?
No, at that time, fear didn't enter my mind, but when I got home, when I thought about what I did, then I started getting a little nervous.
İşte mafya itirafçısı Joe Valachi'ye göre haberi izleyen Albert Anastasia, Schuster'ı televizyonda görünce adamlarına aynen şöyle bir emir verdi. Gammazları sevmem, o herifi gebertin. sekiz Mart bin dokuz yüz elli yedide Schuster evinin önünde vurularak öldürüldü. Fakat Don Umberto'nun keyfi hareket ettiği günler de hızla son bulacaktı. Amerikan mafyasında kimse dengelerden güçlü değildi. Ve bin dokuz yüz ellilerin ikinci yarısında güç dengesi Anastasia'nın aleyhinde değişiyordu. Anastasia ve Costello şimdi iki müttefik patrondu. Fakat ikisinin de altındaki adamlar ikiliden nefret etmeye başladı. Anastasia ailesinin ikinci adamı ailenin as patronu Frank Scalise sevilen, hürmet gören bir mafya üyesiydi. Scalise Godfather ikideki Frank Pentangeli'ye de ilham veren karakterdi. Onun gibi biraz deli, esprili, İtalyan köklerine son derece bağlı bir gangsterdi ve bütün alem onu tanıyıp severdi. Ve Anastasia Scalise'ı aileye para karşılığında hak etmeyen adamları üye olarak almakla suçladı. Normalde biliyorsunuz İtalyan mafya ailelerine bir seremoniyle girilir ve bu hak edilen kişilere yapılır. Yani aile için cinayet işleyen veya aileye büyük hizmetlerde bulunan kişilere. Fakat Anastasia'ya göre Scalise bunu es geçiyordu ve aileye para karşılığında insanları patronun haberi olmadan alıyordu. Fakat yeraltı dünyasında esas bilgiler bunu Anastasia'nın yaptığı yönündeydi. Yani Anastasia'nın insanlardan para toplayıp üye devşirdiği yönündeydi. Dolayısıyla Anastasia bu güçlü ve saygın figürü bir günah keçisi ilan ediyordu. Çünkü Scalise'ın nüfuzu yüksekti ve belki de Anastasia onu kendine bir tehdit olarak görüyordu. Ve Scalise Anastasia'nın emriyle on yedi Haziran bin dokuz yüz elli yedide manavdan alışveriş yaparken iki tetikçi tarafından vurularak öldürüldü.
Eminim bu suikast size bir yerlerden tanıdık gelmiştir, belki de Godfather filminden. Scalise'ın kardeşi Joseph ise ailenin güçlü şeflerinden Carlo Gambino'ya güvendi ve ağabeyinin intikamını alacağını söyledi. Fakat Carlo satranç oyununda tehlikeli bir oyuncuydu ve Anastasia'ya yaklaşmak için bu bilgiyi patronu Anastasia ile paylaştı. Ve aynı yılın yedi Eylül'ünde Joseph Scalise da sırra kadem bastı. Anastasia'ya bu bilgiyi getiren Carlo Gambino, Anastasia'nın ikinci adamı konumuna yükseldi. Fakat Carlo da patronuyla pek iyi anlaşamayacaktı. Anastasia'nın fevriliği, şiddeti ve kabalığı onu da bıktırıp usandıracaktı. Eş zamanlı olarak bir diğer ailede Frank Costello'nun yani Lucky Luciano'dan kalan ailede de bir kaos süregeliyordu. Anastasia'nın müttefiği Frank Costello'nun da başı dertteydi. Çünkü İtalya'dan geri dönen Vito Genovese, Luciano zamanından beri bu ailenin iki numarasıydı. Şimdi koltuğu geri istiyor, Costello'ya koltuğu bana bırak geri çekil diyordu. Ve Costello'ya karşı bir diğer patron olan masanın üçüncü büyük patronu Tommy Lucchese'yi de örgütlemişti. Yani resmen bir astlar üstler savaşı yaşanmak üzereydi ve kanlı bir savaş başlayacak gibi duruyordu. Albert Anastasia'nın müttefiği Frank Costello iki Mayıs bin dokuz yüz elli yedide suikaste uğradı. Başından vuruldu. Ölmedi fakat kendi isteğiyle koltuğu rakibi Vito Genovese'ye bıraktı. Ve patronlar masasının üçüncü büyük gücü Tommy Lucchese de onun yanındaydı. Dolayısıyla Albert Anastasia şimdi ikiye karşı tek pozisyondaydı. İşin daha da kötüsü kendi ailesi yani asları da ondan nefret ediyordu. Rivayetlere göre ağırbaşlı adamı Carlo Gambino onun zorbalığından bıkmıştı. Bunca Sicilyalı, bu şımarık Kalabriyalı'dan kurtulma zamanı geldi diyecekti. Zaten patronlar masası da Anastasia'yı çoktan gözden çıkarmıştı. Hemen hiçbiri böyle kanlı bir katille aynı masayı paylaşmak istemiyordu. Vito derhal Carlo ile görüştü. Ona iş sizin dedi. Tüm patronlar da arkanızda diyerek ekledi. Ve yirmi beş Ekim bin dokuz yüz elli yedide Park Sheraton Otel'in alt katındaki o berber dükkanında kanlı bir suikast gerçekleşti. Albert Anastasia berber koltuğundayken içeri giren bir grup tetikçi tarafından delik deşik edildi.
Cinayeti kimlerin işlediği bugün hala bir muamma olsa da bir şey netti. Patronlar masası Anastasia'nın yerine derhal onun astığı Carlo Gambino'yu oturtmuştu ve aile içinde buna hiçbir şef itiraz etmemişti. Yani hem kendi ailesinin hem de diğer patronların ortak eforuyla Anastasia sorunu ortadan kaldırılmıştı. Ve bir zamanlar Anastasia'nın yönettiği aile bundan böyle yeni patronu Carlo Gambino'nun adıyla Gambino ailesi olarak bilinecekti. Benim kanalımda Carlo Gambino ile alakalı bir video da mevcut. Albert'tan sonra geriye kalan en güçlü kardeş, limanları yöneten ve sert anlamına gelen Taffy lakaplı Taffy Tony Anastasia'ydı. Her ne kadar yeni patron Gambino onun limanlardaki gücünü sürdürmesine aile kapsamı çerçevesinde izin verse de Vito Genovese bu aileden kimseye tahammül etmeyeceğini belli etti. Ve bundan korkan Tony Anastasia altmış iki yılında F B I ile görüşmeyi kabul etti. Ve kardeşiyle alakalı kayıtlara geçen şu ifadede bulundu. Ben Albert'la aynı anadan geldim, aynı sofradan yedim. Ama biliyorum ki çok adam öldürttü ve ölmeyi hak etti. Tony Anastasia itirafçı olarak değerli olabilirdi fakat bin dokuz yüz altmış üç yılında kalp krizinden öldü. Onun da ölümüyle Anastasia kardeşler tarih sahnesinden sessizce silindiler.